Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün arkadaşlar görev yapacağız. Ve arkadaşlar maça başlamadan önce sizlerden ufak bir isteğim var. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup ne olur bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Orada bir tane zil işareti var, ona tıklayın arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'a girelim. Bakalım görevlerde ne var. Kolaydan başlayalım. Pek görev kalmamış. Arkadaşlar kuşatmaya girdik. Ve en güçlü karakterimiz Nani. Nani'mizi alalım. Arkadaşlar şimdi Nani ile maça girdik. Yoo! Frank'i tabii alamam. Adamın canı kaç? Belki fulllemiştir ya. Sen orada niye niye? Hı. Yoo. Hadi. Gü. Sonraki kuşatma onlara mı? Ya hay ben böyle oyunu. Şunu bile alamıyor musunuz ya? Onlarınki doğdu bu sefer. Ulan niye ultim de olmuyor? Çüş. Bizimki doğacak. O benim, o benim. On seviye kuşatma göre.
Hadi hadi. Alırsın kuşatma robotu. Evet arkadaşlar, bir aldık on iki. Şimdi biraz bakalım başka ne var. Süper saldırıda. Bundan arkadaşımla yapacağım da. Biz de o zaman o zaman kadar tek hesaplaşma kasalım arkadaşlar. Orada şey var. Çok güçlü ya. Sonra arkadaşlar ben kontrolleri değiştireceğim. Aa, bu. Yuh! Ne oluşturmuşsunuz aynı pusu gibi. Bak oradan bul çıktı. Ondan sonra oradan şeri çıktı. Şeri demişim. Gol çıktı. Neyse kontrolleri düzenleyeyim. Gıcık oldum ya. Neyse biz biz o görevi kendimiz kasalım. Arkadaşımız geldi. Nani ile oynamayacak.
Bu maçı kesin alamayız da neyse. Burada çok kasıyor ya. Oh. Aa, ulti boşa gitti. Demiştim bu maç bizim değil. Sen orada evleri kır, beni kırma. Hadi çabuk. Bu maç bizim mi değil mi bilmiyorum. Oha. Kaç kaç. Zaten biliyorum ki. Biliyordum zaten. Yani bu kadar olacağını biliyordum. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Manyaklar bir iki üç. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Daha fazla e, görev videoları istiyorsanız bu videoya beş bin like gelsin. Arkadaşlar ve ya, ve arkadaşlar yarınki videomda görüşürüz.